Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nefese ben meydan okumuştum.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Benim yüzümde nasıl kötü şeyler konuştuğunu
Bugün sizlerle parkur oynayacağız.
İlerletiyorum.
Bitirmeye çalışıyorum yani. Oynayabiliyorsunuz. Geldi daha doğrusu.
Şimdi dinleyin arkadaşlar.
Ayaz bana meydan okumuş. Ne için okuduğunu bilmiyorum. Bana çok saçma geldi daha doğrusu.
Bana da saçma geldi sana bana kötü laflar ne yaptığın yaptığın için.
Mesela benim şu anlık yirmi iki abonem var diye kıskanıyor muhtemelen beni.
Senin neyini kıskanacağım lan bebe.
Yani demek ki benim videolarım daha iyi ki izleniyor.
Arkadaşlar bana bir laflar duymadınız.
O, o kadar var.
Ve ben konuştum onunla. İşte nefesin gerçek yüzü bu. Burada da azıcık şey yapıyor. Bunu da ben yapıyorum.
Tamam.
Burayı ben yapıyorum.
Şimdi
Burada nefes sadece konuşuyor.
alalım.
Silah o aldı. Ha, buradan çıkışını bana verdi.
Şimdi kütüphaneye gidiyoruz.
Buradan ben söyledim ona.
Oradan bir tane kitap alacağız. Hemen skuter'a binelim.
Yani zannediyor bir yalan söylüyor. Arkadaşlar nefesin kanalına abone olmayı lütfen. Çok kötü birisi ve kız olduğu için bana ne dediklerini söyleyeyim. Bana pislik dedi, adi dedi.
Orada bir tane kitap alacağız.
Sen kimsin lan sen bana da meydan okuyorsan kimsin lan dedi.
Kırmızı renk.
Arkadaşlar işte.
Hemen gidelim alalım.
Nefesin gerçek yüzü. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone like atmayı unutmayın.
O ses neydi?
Konuşamadım. Videomuz bu kadardı. Bye.